20 yıldır Mahmutlar muhtarı olan Ahmet Top, 31 Mart 2024 seçimlerinde Alanya CHP Belediye Meclis Üyesi adayı olarak CHP Alanya Belediye Başkan Adayı Osman Tarık Özçelik listesinde yer aldı. 20 yıllık görevine veda edecek olan Muhtar Ahmet Top, Mahmutlar'da şu ana kadar muhtar adayı olan 7 aday ile toplantı yaptı. Muhtar Ahmet Top, tüm adaylara Nevruz Bayramı dolayısıyla zeytin ağacı hediye etti. Muhtar adaylarına başarı dileyen Muhtar Top, hepsini tebrik ediyorum. Beraber yöneteceğiz. Başarılar diliyorum. İşimiz gücümüz Mahmutlar Alanya. Birlikte daha güçlüyüz dedi.
Tabii ki ben her zaman olduğu gibi Dim Medyamıza sizlere teşekkür ediyorum. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Tabii ki ben 20 yıldır bu Mahmutlar, küçük dünya, Türkiye'nin, dünyanın cennetinde 20 yıl bu kutsal görevi halkımız bize layık gördü. Beyaz gömleği giydim. Beyaz gömleği tertemiz 31 Mart'ta çıkarıyorum. Yeni bir yola giriyoruz. Sayın Osman Tarık Özçelik, Cumhuriyet Halk Partisi Alanya Belediye Başkanımızın meclis üyesi listesinde yer aldım. Yine beyaz gömleği giydik. İnşallah Sayın Başkanımız Osman Tarık Özçelik ve ekibiyle beraber en güzel hizmetleri Alanya'mızın 102 mahallesine eşit şekilde vererek en güzel hizmeti herkese dürüst, şeffaf, katılımcı, ayrım yok, din, dil, ırk ayrımı olmadan, parti gözetmeden, mahalle ayrımı yapmadan, kişi ayrımı yapmadan en güzel hizmetlerin geleceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Muhtarlığım bitiyor. 7 tane birbirine rakip 7 muhtar arkadaşımızla toplantı yaptım. Hepsine eşitim. Başarılar diledim. Hiçbirimiz koltuk için gelmiyoruz. Kazanmak, hizmet vermek için geliyoruz. Hepsinin yanındayım. Bugün de yarın da seçildikten sonra da hepsinin emrindeyim. Kazanan Mahmutlarımız Alanya'mız olacak.